Galatasaray'ın 11'i de belli oldu. Şu anda sıralı olarak ben sadece seslendireyim. Birazdan dizilişi olarak veririz. Jankat Kale'de, Cuesta, Derrick Köhn, Abdülkerim, Metehan savunmadaki isimler. Eyüp, Torreira, Sara orta sahadaki oyuncular. Zaniolo, Yunus ve Yusuf hücum bölgesindeki isimler. Santrforsuz olarak mı?
Zaniolo oynar tek.
Zaniolo santrforlarda olur büyük ihtimalle.
Burada sağ bek ya Metehan ya Cuesta sağ bek olacak ama Metehan daha olası.
Yusuf ve Yunus kanatlarda olur büyük ihtimalle. Bakıyorum. Yani Metehan,
Metehan sağ bek, Cuesta ile Abdülkerim merkezde, Köhn sol bek. Dörtlü bir savunma.
ama eğer Cuesta'yı düşünmüyorsa Galatasaray, hani ayrılma düşüncesi varsa, Metehan'ı daha çok kadroda düşünüyorsa şayet, belki Cuesta'yı orada sağ bekte deneyebilir.
Hı hı. O da olabilir ama Metehan'ı çok kullandı hoca sağ bekte.
Var, doğru söylüyorsun. Evet, doğru.
Çünkü yani Cuesta'nın hızından faydalanacak. Metehan'la Abdülkerim merkezde bence Cuesta olur gibi. Evet, arkadaşlarımız dizmiş zaten.
Ekranda. Evet.
Önde Sara, Yunus, Yusuf. Onlar zaman zaman kanat değiştirebilir. 4-2-3-1 Galatasaray'ın dizilişi.
Tabii burada bu kadronun içerisinde çok sayıda ayrılacak oyuncu da var, öyle gözüküyor.
Tabi yani Cuesta, Köhn, Eyüp kiralanabilir.
Derrick Köhn, Cuesta, Eyüp kiralanabilir. Yusuf Demir aynı şekilde.
Yusuf'u hoca tutuyor. Yani şöyle tutuyor.
Çok talibi de var bu arada Avrupa'dan.
Evet, yani Yusuf'u beğeniyor hoca ve kanat rotasyonunda şimdi bu arada Zaniolo'nun da gitme ihtimali çok yüksek. Kanat rotasyonunda Yusuf'a rol de kalabilir eğer kalırsa.
Tabii Zaniolo da var, doğru.
Yani Barış'ın gideceği bir denklem olursa, yani Barış'a iyi bir teklif gelmesi halinde Galatasaray kolaylık sağlayacak Barış Alper Yılmaz'a.
Tabii.
Orada bir Ahmet Kutucu gerçeği var. Henüz istenilen performansı bulabilir. O fırsatı da iyi değerlendirirse durum farklı olabilir. Ama bulabilir. O fırsatı da iyi değerlendirirse durum farklı olabilir. Ama 6,5'tu yanlış hatırlamıyorsam bonservis bedeli Yusuf'un yüksek bir rakamdı. O beklentileri karşılayamadı ve hep o rakamın altında kaldı. Ama yeteneğine, topla ilişkisine Okan Buruk çok güveniyor Yusuf'un. Onu da belirtmek lazım.
Şimdi sevgili Kerem soruyor. Sesli düşündü o da. Editör arkadaşımız Kerem Caner rejide. Acaba bu maçta üçlü savunma oynatıp Derrick Köhn'ü önde oynatabilir mi?
Önde derken?
Yani sol kanat beki olarak Derrick Köhn'ü, Abdülkerim, Cuesta, Metehan üçlüsünü savunmada.
Ama sağ kanadı kime bırakacaksınız?
Cuesta.
Yani bazen biliyorsun Tottenham maçını hatırla.
Hayır, oynayacaksa
Yo, Köhn önde, Yunus sağ, Yusuf ortada.
Tottenham maçında Yunus Barış'tı.
yani zannetmiyorum. Olabilir tabii ama
4-3-3 gibi mi diyorsun? Ya da 3-4-3.
Yok, üçlü olarak.
yok, üçlü.
3-4-3 gibi.
3-4-3 gibi.
Ama çift forvetlik bir oyun da yok burada.
3-4-3 olabilir.
Ya doğru söylüyorsun. Çift santrforluk bir durum da yok aslında.
Yani 3-4-2-1 yaparsınız en fazla.
Evet.
Ama Yunus'u direkt çizgiye emanet etmek bence zor.
Evren, o zaman madem bu konu açıldı sorayım, sonra Fatih abiye geçeyim. Osimhen transfer edilirse, ki yüksek ihtimal olarak gözüküyor artık.
Hı hı.
Buradan dönmesi pek mümkün görünüyor. Gelen haberler o yönde.
Evet.
Osimhen ve Icardi, iki tane elinde üst düzey santrfor var. İki tane yıldızım var. İkisini de açık ve net söylüyorum, oynatmak durumundasın 11'de.
Doğru.
Nasıl bir çözüm bulacak Okan Buruk?
Birincisi bence Icardi tamamen hazır olana kadar yedek beklemeli. Böyle bir durum. Ben böyle başlayayım. Benim çünkü şahsi düşüncem Icardi'nin biraz daha zamana ihtiyacı olduğu yönünde.
Osimhen de antrenmanlarda değil şu anda.
Doğru. Ama hani biriyle başlayacaksan Icardi tam hazır olmadan riske girmek yerine ligin başlangıcında Osimhen'le başlayıp ikinci yarı Icardi yapabilirsin. Örnek veriyorum.
Icardi ligin başlangıcına kadar hazır olmak için şu anda üst düzey bir çalışma içinde olduğu söyleniyor.
Çalışıyor. Hatta geçen paylaşım da vardı. Bugün ya da dün gördüm. Takımla beraber hani o verdiği pas da çok şıktı Barış'a. Çift kale antrenmanlarda da kısa süreli yer aldı.
17-18 gün falan var. Ya bakayım 11-18 gün.
Evet ama çok ağır sakatlık geçirdi. Yani orada %100 bir Icardi için biraz daha zaman lazım. Onu belirteyim. <clears throat> Ama genel olarak baktığımızda diyelim Icardi artık hazır oldu. Osimhen de takımla çalıştı ve yeterli seviyeye geldi. Elbette çift santrafor. Şimdi arkasını nasıl düzenleyeceksiniz? Okan Hoca'nın gönlünde o Tottenham maçındaki 3-4-1-2 var. Ama oradaki 1, iki forvetin arkasında Sané olursa Sané'yi çizgiden içeri aldığınız zaman etkinliğini de azaltıyorsunuz. 4-2-3-1'de Sané orada oynadı. Ama 3-4-1-2'de Sané orada o size defansif olarak sıkıntı yaratabilir.
Tabii.
O yüzden bu çözülmesi gereken bir durum. Bir diğer konu 3-4-2-1 olabilir. Orada da Sané Icardi arkası yapıp Osimhen'i tek yapabilir. Ama o durumda da oraya en iyi oynayacak adam Yunus. O ikiliden biri forvet arkasında Yunus olabilir. Dolayısıyla ben Okan Hoca'nın
Tottenham maçında hatırla. Orada Icardi gerideydi.
tüm çizgiyi emanet etti.
Icardi geride, yani 10 numara gibiydi kısmen.
Biraz evet ama yani
Yani çift santrfor'da ama böyle geriye gelip oyun kuran pasa bir oyuncu konumundaydı aslında.
Mertens de denklemde. Evet, Icardi biraz daha kaleden uzak olacaktır. Evet. Osimhen daha yakın olacaktır. Ancak bana en ideali şu gibi geliyor. 4-2-3-1 gibi yapıp Icardi'yi yine biraz daha forvetin arkasında gibi konumlandırıp Okan Hoca'nın daha önce Morata'yı yaptığı gibi. Ama şu risk oluyor o zaman da orta sahayı çok fazlasıyla rakibe veriyorsunuz. Yani Galatasaray'ı
Artı Icardi'yi kaleden uzaklaştırmak ne kadar doğru?
ama Okan Hoca hep Osimhen olduğunda Icardi'yi daha uzak bıraktı. Yani Icardi'nin derinde evet kısa süreli gördük.
Çok uzun süre birlikte oynama şansları olmadı aslında.
Tottenham maçında üçlü savunmadan ve o performanstan verim ve tat aldığı için hoca öncelikle üçlüye dönecektir. Galatasaray bir stoper daha transfer edecek. Kaan'ın da varlığı, Kaan'ın da stoper oynayabilme merkezde ve sahada üçlünün oynayabilme özelliği bence Okan Hoca'nın elini güçlendiriyor üçlüye dönme anlamında. O yüzden Icardi Osimhen olduğunda bence Galatasaray üçlü savunma oynayacak. Benim şahsi fikrim. Ama bu verim sağlar mı? Burada soru işaretlerim var. Çünkü Icardi ve Osimhen'li oyun Galatasaray'ı biz geçen sezon iyiye götürdüğünü kalıcı biçimde göremedik.
Yani kısa süreli keyif verdi ama kalıcı başarı Icardi Osimhen'le gelmedi. Hatta Mertens Osimhen'le de gelmedi. En son Sara'yla geldi orada. Orta sahayı güçlendirdi Galatasaray.
Lemina'dan sonra.
Aynen. Yani demek istediğim Galatasaray'ın Okan Hoca'nın kafasında ne var? Bunları anlamamız için bu hazırlık maçları artı lig başladığında biraz göreceğiz olayı. Galatasaray Osimhen'le zaten daha önce anlaşmıştı. Kulüp bazında da ufak detaylar kaldı. Ben önümüzdeki hafta içi bu transferin resmiyet kazanmasını bekliyorum olumlu anlamda. Bir sonraki satıştan pay konusunda Galatasaray ısrarcı. Böyle bir payı kabul etmiyor Galatasaray sonraki satıştan.
Kâr.
Ama İtalya'daki 35-40 bandında bir peşinat. O resmiyet kazanınca açıklanır. Diğeri de iki taksit şeklinde Galatasaray'ın teminat mektubunu da kabul ettiğini söyleyelim. Bu şekilde transfer gerçekleşecek gibi duruyor.
Fatih abi, Osimhen Icardi birlikteliğinde Okan Buruk nasıl bir çözüm bulabilir? Mevcut Leroy Sané'yi de transfer ettiğini düşündüğümüzde.
Ya şöyle bence pek çok aynı düşünmüyoruz bu konuda. Belki Veli katılabilir. Birincisi Osimhen Icardi ikilisinin Galatasaray'a birlikte oynarken çok fazla verimli olacağını düşünmüyorum. Sebebi şu. Özellikle Şampiyonlar Ligi seviyesinde olmaz. Çünkü daha dinamik bir takıma ihtiyacınız var. Burada Icardi, Osimhen'in arkasında oynatmayı düşünüyorsanız Icardi'nin sakatlık sürecinizi hatırlamasınızı rica ederim. Evet, doğrudur. Osimhen çok koşarak, çok hareket ederek atletik yapısını sahaya yansıtırken Icardi'nin oyunda geride kalmamak için geriye gelip toplar aldığı, sanki biraz daha geride oynadığı ve o dönemde de sakatlığını zemin hazırladığını söylememiz lazım. Yani Icardi atlet değil.
Hı hı.
Icardi'yi böyle 32-40 kilometrelik maraton falan koşturmayacaksınız.
Ceza sahası içi golcüsü.
Icardi salon topçusu, yani ceza alanı topçusu, golcü. Golcüler çok koşmazlar. O bölgeyi iyi koklalar, ön direk, arka direk, ceza alanı iyi kullanırlar. O yüzden konfor alanının dışına Icardi'yi çıkartırıp geriden top yaptırması lazım. Bunu Icardi'ye verirseniz lazım. Bunu Icardi'ye verirseniz o büyük bir risk. Bir kere Galatasaray'ın bence önümüzdeki süreçte Icardi'nin Osimhen'in arkasında oynatılması.
Icardi konu.
Oynatır dedin, ben oynatır dedin, ben
Icardi konu.
Oynatır ama riskli diyor.
Ama benim endişelerim var.
eyvallah.
Aynı bak dediklerinin altına imzamı atarım.
Aynı şey.
Çünkü Icardi orada oynaması için daha hareketli olması gerek. Şu an o pozisyonda değil Icardi. Onu aynı şeyi söylüyoruz Fatih abi aslında.
Muhtemelen öyle başlamayacaktır. Benim yani buradaki hocanın tercihi iki değil. Şöyle bir rahatı var hocanın da. Kendi Okan Hoca'nın açıklamalarını hatırlatırım size. Dedi ki 2 ay daha Icardi %100'üyle bizde olma şansı yok dedi.
Tabii daha çok zaman var Icardi.
Yani şimdi 2 ayda Osimhen'le eğer ki transfer olur, bu transfer biterse Bitecek gözüyle baktığım için, pozitif baktığım için söylüyorum.
Tabii tabii.
Osimhen'in arkasında son 30 dakika, 20 dakika, bazen son 30-20 dakika yardımcı golcü olarak hazırlanma süreçlerini öyle skora göre yani 2-0 olmuştur, rahatlar oyun.
Skora göre, skor alırsın.
Icardi'yi de ısındırırsınız. Ya birlikte de oynatabilirsiniz son 30 dakika, 20 dakika ama 11 formda Icardi ile Osimhen'in aynı anda oynaması özellikle Şampiyonlar Ligi üst düzey performansta Galatasaray'ın orta sahasına ve defansına zafiyet verir. Bu birinci soru. İki, demin ki kadroyu rica edeyim getirelim. Mesela burada dikkatimizi yok.
Maçın kadrosu mu geniş kadroyu mu diyorsun?
Şimdi maçın kadrosunu getirelim.
Maçın kadrosunu, tamam.
Üçlü, dörtlü bunların çok önemi yok. Hoca arayışta Galatasaray üçlü de oynayabiliyor, dörtlü de oynayabiliyor. Buradaki dikkatimizi çeken arkadaşlar bakın. Köln'ün orada oynaması, işte Metehan'ın, Cuesta'nın oynaması, burada Yusuf'un, Zaniolo'nun, bunun için ilginç tarafı, ya Galatasaray'ın ilginç tarafı, ya bir oyuncu sabit kalıyor. Hatta iki oyuncu diyeyim. Yani biri Torreira, diğeri Abdülkerim.
Evet.
Yani bu Abdülkerim'in buradaki alternatifsizliği Abdülkerim için çok güzel olabilir. Abdülkerim de ısınırken biraz geç ısınıyor. Yani bir ayda falan anca ısınıyor. Ritim alması tatil döneminden sonra bir ay. Ama ısındıktan sonra da kimse formayı alamıyor. Abdülkerim'le ilgili Galatasaray'ın bir B planı yok. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde Allah sakatlık vermesin. Şampiyonlar Ligi Türkiye temsil edecek. Abdülkerim milli takım oyuncusu Dünya Kupası'na gidecek. Bu noktada Abdülkerim'i yedekleyecek kaliteli, gerektiğinde dinlendirecek, olası ihtimallere karşı bir sol stoper hala hazır değil. Ha gelecek dendi, yapılacak dendi, oldu dendi, olacak dendi.
Alınacak, alınacak.
Şimdi dönüyordu hazırlık maçında bile Abdülkerim 11'de başlıyor. Şimdi Torreira da hakeza öyle. Yani bugün şu kadroda Torreira'nın yerine başka alternatifler denenebilirdi. Hazırlık maçıdır ölçünde. Bunu söylüyorum. Burada Abdülkerim kısmı, biz golcüyü konuşuyoruz, kaleciyi konuşuyoruz, işte stoper alınacak diye konuşuyoruz ama bence Galatasaray'ın kaleci kadar ve Osimhen transferi kadar 3. sırada Abdülkerim'in yanına onu yedekleyecek kaliteli bir sol bek alması lazım.
Kesinlikle çok doğru. Hatta Nelson ve Cuesta'nın ayrılığı da biraz bununla ilintili.
Monaco'daki Singo'yu istiyorlar.
Singo var. Ahmetcan konuşuldu ama Ahmetcan'ın yıllık ücret talebi,
Ahmet Can'la Singo mesela bana biraz tuhaf geliyor. Yani Ahmet Can'la Singo arasında dağlar kadar fark var.
evet. Tabii ki ya biri ilk 11 için düşünülüyor, öteki yedek gibi düşünülüyor.
Artı konuşulan para da enteresan geldi bana.
Doğru. Bir de
Mesela ben bu işlere çok girmeyi sevmem aslında ama 2,5 milyon avro garanti beklentisi varmış Ahmet Can Kaplan.
Akanji'nin, evet. Bir de ilk 11 oynama gibi bir istek var ama ben Ajax'tan başka bir kulübe gideceğini düşünüyorum.
Köln'e gitme ihtimali yüksek diyorlar.
Büyük ihtimalle. O yüzden Ahmetcan zor olur ama sol stoper Galatasaray alacak kesinlikle. Hatta yabancı olma ihtimali yerli olma ihtimaline göre daha fazla. Çünkü yerli, kaliteli sol ayaklı stoper bulmak çok zor.
Alternatifin çok yok.
O yüzden Galatasaray için Akanji'nin ismi geçti. Orada bir ücret düşmesi olursa ancak mümkün olabilecek bir transfer. Skill kazanıyor çünkü.
Bu kadar takıyor.
Evet, yani düşünmese de.
Bu kadar takıyor.
Evet, yani düşünmese de.
Bu kadar takıyor.
Evet, yani düşünmese de.
Olmalı. Ha Metehan dendi bir ara orada.
Abi Nelson bence gitmiş kafa olarak.
Evet ama
Çünkü burada çalışmıyorum yazıyor.
Evet.
Dün taktığını gördüm ben kameralarda. O da en büyük taraftar diye bir burada çalışmıyorum yazıyor.
Bilerek yapıyor. Evet.
Dün taktığını gördüm ben kameralarda. O da en büyük taraftar diye bir şapka takmış.
Bilerek yapıyor. Dolayısıyla iki oyuncu da gidecek. Nelson ve Cuesta. Galatasaray sol stoper alacak. Çünkü Abdülkerim ve Sanchez'in tüm sezonu götürmesi çok zor. Kaan da var orada alternatif olarak sağ stoper için.
Doğru.
4 stoperle Galatasaray Metehan'la beraber 5 stoper olur.
Maçın başlamasına yaklaşık 45 dakika var. Cankat Koç hazır. Bir Avusturya'ya gidelim.
Gidelim.
Maç öncesindeki stat çevresi, bugünkü maça dair detayları kendisinden rica edelim. Sonrasında biz devam edelim.
Veli Yiğit, teşekkürler size ve konuklarınıza. İyi yayınlar diliyorum. İzleyenlerimize de mutlu bir akşam dileyelim. Sizin de bahsettiğiniz gibi Avusturya'dayız. Yukarı Avusturya bölgesinde Linz şehrindeyiz ve Galatasaray'ın yurt dışı kampı aslında biraz daha maç turu da diyebiliriz. Dün itibariyle başlamıştı ve yurt dışındaki ilk hazırlık maçı ama bu sezon sezon öncesi hazırlıkları kapsamındaki ikinci hazırlık maçında arkamda görmüş olduğunuz Linz Arena'da birazdan Admira Wacker'le karşılaşacak. Avusturya Bundesliga 2 takımı Admira Wacker ve yurt dışındaki yani Avusturya'daki hazırlıklar kapsamındaki ilk hazırlık maçında oynayacak. Hemen Galatasaray'ın 11 ile başlayalım. Takımın 11'i belli oldu. İzleyenlerimize bunu aktaralım. Kalede Jankat olacak. Defans Eyüp, ileri üçlünün sağında Eyüp, ileri üçlünün sağında az daha Zaniolo tamamen ceza sahası içine yakın bir bölgede oynayacak diyebiliriz ki aslında Okan Hoca'dan özel olarak bu sezon takımda kalmak istediğini ileten futbolculardan bir tanesi. Antrenmanlarda da gerçekten hırslı ve istekli görüntüsüyle dikkat çekiyordu İtalyan futbolcu. Nitekim sezonun ilk hazırlık maçında Ümraniyespor ile oynanan maçta da 11'de başlamıştı ama biraz daha kanat bölgesine yakın bir pozisyondaydı. Bugün biraz daha ceza sahası içerisinde golü koklayan, kovalayan bir görünümde olacak İtalyan futbolcu. Bunun altını çizelim. Galatasaray'ın 11'i de bu şekilde. Tabii Leroy Sané'ye bir parantez açalım. Kamp kadrosunda yer almıyor. 24 Temmuz'a kadar özel izinli ve Alman futbolcu Avusturya kampından sonra takıma katılacak. Bunun dışında Davinson Sanchez ve Alvaro Morata ise 15 Temmuz'da takıma katılmıştı. Kemerburgaz'daki hazırlıklarda takımla birlikte yer almaya başladı. Özel izinlerdi milli takımlardan dolayı. Onlar da Avusturya kampı kadrosunda yer alıyor. Biraz stat çevresindeki atmosferden bahsedelim. Aslında geçen sezonda burada tam 5 maç oynandı ama bu sezon gerçekten ilgi geçen sezona göre çok daha yoğun ki aslında göreceli olarak biraz daha düşük seviyede bir maç Admira Wacker. Belki bir sonraki maç olan Cagliari'de daha fazla yoğunluk bekliyorduk ama gerçekten de Admira Wacker gibi az önce de bahsettiğim gibi göreceli olarak düşük bir takıma karşı gerçekten ilgi yoğun. Stadın kapasitesi yaklaşık 30 bine yakın ve biletlerin tamamının tükendiğini söyleyelim. Dün itibariyle, dün akşam saatleri itibariyle biletlerin tükendiği bilgisine ulaştık. Özellikle de gurbetçi taraftarlar, gurbetçi Galatasaraylı taraftarlar bu mücadeleyi yerinden takip etmek için biletleri Tüketti. 23 Temmuz'da da Galatasaray Cagliari ile bir hazırlık maçı oynayacak burada. İtalya Serie A ekiplerinden Cagliari ile maçı oynayacak ve maçın ardından gece İstanbul'a dönmesini bekliyoruz Galatasaray'ın ve hazırlıklarını 2 Ağustos'taki son hazırlık maçı olan Lazio maçına kadar Kemerburgaz Metin Oktay tesislerinde sürdürecek. Biz tabii ki maçın ardından eğer bir basın toplantısı veya toplu röportaj olursa izleyenlerimizle bunu buluşturacağız. Ama maça dair gelişmeler, notlar şimdilik bu şekilde. Eğer soru yoksa sözü tekrar Avusturya'dan İstanbul'a bırakalım.
Teşekkürler Cankat Koç. Kolaylıklar diliyoruz. Bu arada kaleci Jankat, muhabirimiz Cankat.
Cankat, evet.
Biri J ile, diğeri C ile.
Bu detayı söylemen bizi çok rahatlattı Veli özellikle.
Tabii. Önemli.
Ben mesela bir saattir bunu düşünüyordum. <laughs> Veli, evet, şaka yapıyorum.
Jankat Cankat.
Veli bu konularda çok hassastır kullanımında.
J, C harfleri ayrı.
Yazımda ve söylemde ayrıca ayrıca hassastır yani ikisinde de.
Fatih abi buyur.
Galatasaray geldiği sürede kampa uğrayayım diye düşündüm bir ara. Dedik hadi Beşiktaş kampını 3-4 gün gördük.
Yakın mıydı olduğun yer? 2 saat falan mı?
Yani Linz'deydi Galatasaray, Avusturya gidilemiyor.
Cankatlar yukarı Avusturya'da.
Cankatlarla şeyde karşılaştık. Bir yerde karşılaştık ekiple.
Öyle mi?
Ondan sonra tabii Avusturya'da genelde Türkiye'den gidenlerin buluştuğu bir yer vardır
Ha, güzel.
<laughs> Anladım.
orada. <laughs> Ondan sonra şey yapmadık
Ne güzel.
Viyana taraflarında mı?
dedim Viyana taraflarında. Oradan vakitte vardı aslında ama hani Galatasaray'ın programıyla benim programım çakıştı. Eğer bir şeyler söylemek istiyorum.
Tabii.
İşte Avusturya'daki günlerinden beri takip ediyorum. Avusturya'daki genç oyuncu şeyler söylemek istiyorum.
Tabii.
İşte Avusturya'daki günlerinden beri takip ediyorum. Avusturya'daki genç oyuncuları da çok takip ediyorum, yetenekleri. Yusuf hakikaten çok özel bir oyuncu. Şaşırıyorum mesela. Yani bu eleştiri olarak da alabilir Yusuf. Ya bu kadar yeteneğim var. Galatasaray'da da şu anda ciddi manada bir 10 numara eksikliği var. Yani nasıl dolacak bilmiyorum. Nasıl dolduracak bilmiyorum. Yani belki sistem değişikliğine gidip klasik 10 numaradan çıkacaklar. Yani Mertens gibisini bulmak kolay değil. Yani hakikaten özel bir oyuncuydu.
Tabii zor.
Gitti, orada bir boşluk var.
İlkay Gündoğan olur mu mesela?
Yani ya Mertens tabii olur.
Sen gayet iyi tanıyorsun İlkay'ı.
Yani İlkay'dan her şey olur ama yani Mertens'in tadı başkaydı. O zekası, araya bıraktığı şeyler, tecrübesi İlkay'dan da olur. Yani İlkay çünkü 8'de oynadı, 6, 10'da oynadı. O bölgede çok iyi işler de yapabilir. Yani şu andaki Sara mı, İlkay mı dersen tabii ki çok farklı bir şekilde İlkay'ın o işi orayı toparlayabileceğini düşünürüm. Orkun transferidir bak Galatasaray için ve Beşiktaş transferidir bak Galatasaray için ve Beşiktaş'ta. Yok daha neler vesaire gelir mi 24 yaşındaki bir oyuncu Galatasaray ya da Beşiktaş demişlerdi. Beşiktaş bugün Orkun'u kadrosuna kattı, kampa getirdi.
4 günde bitirdi transferi.
Şimdi Yusuf, işin özelinde Yusuf da yetenekleri itibariyle izlediğim dönemde hani Barcelona döneminde bence çok verimli değildi ama sonuçta artık oturdu ve üzerinde Galatasaray armasını taşıyor, formasını taşıyor. Yani şöyle düşünmesi lazım. Sağ kanat da müsait.
10 numara da müsait. Yani şimdi hocanın ikna edebileceğin şu maç var ya, yani çimleri olması lazım. Normalde o yeteneklerini gece gündüz Galatasaray formasını almışken bugün belki de yapacağı bir performans sağ kanat için ya da 10 numara için yıkabilir yani.
Katılıyorum. Doğru. Doğru, doğru.
Yaşı genç, yetenekleri var, Avrupa tecrübesi var, Barcelona etiketi görmüş.
Evet, evet.
Yani neyi bekliyor Yusuf? Yani şu anda eğer gerçekten damga vurmak, ben buradayım hocam deyip ayağa kalkmak istiyorsan bu kamp dönemi Yusuf'un kamp dönemi.
İşte futbolda topsuz oyun çok önemli abi artık. Okan Hoca'nın oyunu herkes toplu oyun olarak algılıyor da topsuz oyundaki baskı üzerine kurulu. Yusuf'un eksiği buydu.
Veya pozisyon bilgisi.
Evet, Yusuf topla çok yetenekli ama topsuz onu izlediğinizde duracağı yer konusunda ne zaman baskı şiddetini arttıracak, ne zaman kademeye girecek. Diyelim sağ bekle oynuyor, sağ bek çıktı. Yusuf sağ ön oyuncusu genellikle. Beke yani kademe yapması gerekiyor. Orada duracağı yer, kademeden bahsediyorum ya da sağ bek çizgiden bindirdiğinde sizin iyice içeri kat etmeniz gerekir. Bunlar kademeden bahsediyorum ya da sağ bek çizgiden bindirdiğinde sizin iyice içeri kat etmeniz gerekir. Bunlar yani motorik özelliklerinizin artık gelişmesi gerekir bu yaşta.
Kapatma gerekiyor.
Yusuf'ta maalesef o yok ama topla becerisi çok fazla. Yunus bile mesela kaç yıldır biz Yunus'un defansını geliştirdikten sonra bu seviyeye geldiğini gördük. Yunus normalde nasıldı? Sağ önde topu alıp içeri kat eden biraz Yusuf'a benzer bir oyuncu tipiydi.
Tabii.
Ama Yunus ne zaman savunmasını güçlendirdi, ne zaman başka pozisyonlarla da oynayabildi ve defansında o sertliğini arttırdı. O zaman Yunus komple bir oyuncuya dönüştü.
Evren, son olarak o zaman şunu da sorayım sana. İlkay kısmını sana da sorayım, sonra Beşiktaş kısmına geçelim.
Tabii. Ya ilk ayda olumlu gidiyor.
Sen ne düşünüyorsun? Yani Galatasaray'ın aradığı oyuncu orta sahada İlkay Gündoğan mı?
Bu şartlarda 2025 yazından bahsediyorsak alabileceğin iyi oyunculardan bir tanesi. Çünkü neden 2025 yazı dedim? 2024 yazı olsaydı başka bir şey söyleyebilirdim. 2026 olsaydı başka bir şey. Galatasaray'ın ihtiyacı burada birçok parametre değişiyor. Çünkü olaylar bulunduğu güne Galatasaray'ın ihtiyacı burada birçok parametre değişiyor. Çünkü olaylar bulunduğu güne değerlendiriliyor.
Doğru.
Sen şöyle oldu, yaz filmleri olur, bir de kış filmleri olur. Yaz filmleri tadını da bıraktın yani.
Evet, yani onun gibi. İlkay bence tabii ki olumlu olur Galatasaray için. Çünkü o bölgede bağlanı çok iyi oynayan ve dünya çapında bir isimden bahsediyoruz. Özellikle yıllık ücreti düşükse, Galatasaray'ı çok yormayacak bir şekildeyse tabii ki olur. Barış'ın gitme ihtimalinin olduğunu bir kez daha altını çizeyim. Jelert, Nelson, Cuesta ve Zaniolo. Zaniolo biraz hoca kararına bağlı ama Jelert, Cuesta ve Nelson'dan Galatasaray'ın ciddi bir gelir elde etme amacı var toplamda. Onu belirteyim.
Jelert, Cuesta ve Zaniolo.
Nelson, Jelert, Cuesta üçünden.
Ne kadarlık bir gelir elde edeceğini tahmin ediyorsun?
Yani bir kere Jelert'i 9'a 9-10 Bandına satmayı planlıyor Galatasaray. Cuesta'yı da çok zarar etmeden satmayı planlıyor. Nelsson'u da 6-7 bandında tutarsanız zaten 3 oyuncudan toplamda ciddi bir gelir elde etmiş oluyorsunuz ve
20 küsur oluyor yani.
Ben çok ihtimal vermiyorum buna.
yani Galatasaray'ın amacı o. Bakalım, bekleyelim, görelim.
Ya keşke satsınlar, zarar etmesinler.
Ben Nelsson'un piyasası olduğunu düşünüyorum.
Bu arada Jelert'in çok şeyi var.
Jelert'in de öyle.
Hani Benfica ve Wolfsburg'un istediğini biliyorum ben de.
Cuesta'nın da Güney Amerika'da daha çok piyasası var. Tabii ki Almanya'ya gitme ihtimali çok yüksek Jelert'in. 8-9 bandında Galatasaray onu bırakabilir. Sanchez'e yoğun bilgi var ama Galatasaray'ın Sanchez'i satmak gibi bir niyeti yok. Hatta sözleşmesinin uzatılacağını söyleyelim. Yedek forvet alınacak. Barış'ı söyledik, sol stoperi söyledik. Sağ bek Galatasaray için çok önemli çünkü Frankowski ve Kaan var şu anda ve Şalay o bölgede oynayabilecek. Okan Hoca üçünün de önünde bir isim istiyor. Yani Sacha Boey tarzı bir isim aranıyor. Ederson konusunda da olumlu gittiğini söyleyelim. Ben önümüzdeki hafta içinde Ederson'da iki taraf kulüp bazında istenilen seviyeye ulaşırsa Ederson'da resmen açıklanacağını söyleyelim.
Şöyle yapalım. 2 dakikalık bir aramız var. Aranın ardından Beşiktaş kısmına geçeceğiz ve Beşiktaş'la ilgili henüz